Bisiklet 7'den 70'e herkesin anısının olduğu, pandemi süreciyle toplu taşıma araçlarına binmek istemeyenlerin tercih ettiği, çip kriziyle artan otomobil fiyatları ve nihayetinde Rusya-Ukrayna savaşı ile artan akaryakıt fiyatları ile talep patlaması yaşayan ulaşım aracı. Kum saatinden sevgiler. Özellikle yaz aylarının gelmesiyle birlikte birçoğumuz bisikletlere bakar olduk. Bisiklet almak istiyoruz ama ne tür bir bisiklet almalıyız? Bütçemiz 3000 lirayken 3000 liralık bir bisiklete mi bakmalıyız? Fren sistemi, vitesi, lastik kalınlığı, jant boyu. Ne tür bisiklet kime göre uygun? İşte bütün bu sorulara cevap vereceğimiz videomuz başlıyor. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olarak destek verirseniz memnun oluruz. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar merhaba. Biraz önce abimizin de söylediği gibi 3000 liram var. 3000 liralık bir bisiklet almalıyım. Tabii ki hayır. Yaptığımız en büyük hatalardan birisi. Hiçbir şey yapmıyorsak bile en azından şu gördüğünüz kaskı almak için bir bütçe ayırmak zorundayız. Lütfen bu kaskımızı takmadan yollara çıkmayalım. En önemli konu budur.
Ekipman bisikletin önüne geçiyor aslında, değil mi?
Ekipman çoğu zaman tabii ki asıl önemli olan insan olduğu için ekipman bisikletin önüne geçmek zorunda.
Evet.
Çünkü bu bisiklet neticede belli bir hızla, belli bir süratle yol alıyoruz. Bu bisiklette bir kaza anında, bir düşme anında yaralanacak bölgelerimizde kesinlikle bir ekipman bulundurmak zorundayız.
Peki kaç çeşit bisiklet var? Mesela ben bisiklet almak istiyorum. Dediğim gibi 3000 lira param var. 3000 liralık bisiklet arıyorum. Hatta fiyatı kısıtlıyorum. 3000 lirayla 3250 lira arasında bisiklet gibi bir rakama getirip öyle yapıyorum. Doğru bir davranış değil diye girdim. Devamını sizden dinleyelim. Kaç çeşit bisiklet var?
Evet, öncelikle genel olarak bilinen 3 temel yapıda bisiklet vardır.
Evet.
Bunlar dağ bisikletleri, şehir bisikletleri ve yol bisikletleridir. Artı son 4-5 yılda artık popülerleşmeye başlayan gravel tarzı bisikletler kullanılmaya başlandı.
Dağ bisikleti nasıl bir bisiklet mesela?
Genel olarak dağ bisikleti adı üstünde dağda kullanılmaya, aslında inişe veya tırmanışa özel olarak kadrosu, maşası, gidonu, selesi, her şeyi buna göre ayarlanmış olan bisikletlerdir. Genelde normal şartlarda dağ bisikletleri dağda kullanılır. Fakat yani evet biz fakat günümüzde tabii ki bunu böyle kullanmıyoruz.
Yani yol olmayan yerler için değil mi?
Dağ bisikleti şekil itibariyle, büyüklük itibariyle bize daha çok gözümüze hitap ettiği için yollarda da kullanıyoruz biz bunu. Bir ulaşım aracı olarak da kullanıyoruz.
Diğer bisiklet şehir bisikletleri, onlar aslında hepsinin adı üstünde, yani şehirde içinde, şehir içi ulaşım için kullanılan bisikletler şehir bisikletleridir. Onlar daha tekerleri biraz daha ince dağ bisikletlerine nazaran, daha dik bir oturuş pozisyonu sağlayan, daha rahat kullanım imkanı sağlayan bisikletlerdir. Yol bisikletleri ise tamamen performansa, sürate dayalı olan bisikletler ve biraz işin açığı profesyonellerin kullanması gereken bisikletlerdir.
Burada ben bir şey sormak istiyorum. Şimdi ben param var.
Evet.
Hızı da seviyorum ama bisiklet geçmişim yok. Ta 10 yıl önce, 15 yıl önce, 20 yıl önce bisiklet kullandım. Ya da çocuğuma bisiklet alacağım. Çocuğum da hız seviyor. Ben de tamam dedim. Ona bir hız bisikleti alsam ilk bisikleti olarak uygun olur mu?
Ya bu tabii ki yani kişiden kişiye göre değişebilir ama kesinlikle tavsiye edilmeyen bir durumdur bu. Çünkü yol bisikletlerinde denge kurmak, denge sağlamak çok daha zordur. Özellikle şehir bisikletlerinde, dağ bisikletlerinde belli bir tecrübeye sahip olduktan sonra yol bisikleti kullanmayı öneriyoruz. Çünkü başa gelebilecek en ufak bir tehlikede denge kurmak çok daha zor olacaktır.
Yani hız...
Belki bir dağ bisikletiyle dengeni kolay toparlayabilecekken yol bisikleti toparlayamayacaksın. Çünkü dağ bisikletinin gidonu daha geniş, pozisyonu, oturuş pozisyonu daha dik. Ama yol bisikleti daha ince bir gidon. En ufak bir harekete çok sağlam tepki verebilen bir bisiklet türü. Bu sebeple yol bisikleti önerilmemeli.
Şimdi yani şöyle diyebilir miyiz? Hızlı gidiyorum, hızlı durabilir miyim?
Hızlı gidiyorum, hızlı duramam elbette.
Çünkü ona göre duruşu var değil mi?
Ona göre tabii genelde zaten yol bisikletlerinde tercih olarak tabii ki V fren tercih edilir.
Profesyonel, o yüzden profesyonel diyoruz.
Daha doğrusu U fren denir ona.
Evet.
U fren tercih edilir yol bisikletlerinde. Bu zaten fren sistemi özellikle zaten yavaş durduran bir vites sistemi.
Hı hı.
Tekerler ince, daha yüksek sürat, doğal olarak duruşu da daha yavaş oluyor.
Evet. Şimdi fren sisteminden başlayalım o zaman.
Evet.
Şimdi 3 çeşit fren sistemi var bildiğim. V fren yani U fren dediğimiz. Disk fren, bir de mekanik disk fren var. Hidrolik disk ve mekanik disk. Şimdi V fren biz küçükken kullandığımız fren sistemi diyebiliyorum. Şimdi biz V frende iyi tutmaz diyebiliyorum. Öyle mi ya da neden V fren tercih etmeliyiz? Neden hidrolik disk? Niye mekanik disk? Niye böyle çeşitlendirmişler?
Şimdi şu konuya bir açıklık getirelim. V fren kötü bir fren değildir. V freni özellikle tercih eden bisikletçiler de vardır. Tabii ki şöyle bir durum var. Hiçbir zaman V fren hidrolik disk fren kadar veya mekanik disk fren kadar daha hızlı bir duruş sağlayamaz.
Her zaman disk fren daha hızlı bir duruş yapmanızı sağlar. Fren
Neden peki V fren tercih etmeliyiz?
tercih etmemiz gereken zamanlar olabilir. Özellikle uzun yol yapanlar kesinlikle genel olarak V fren tercih ederler. Çünkü herhangi bir sorunla karşılaştığımızda çözümü gayet basit. Elimize bir tane pense alıp, bir tane tel alıp, tabii yani önümüzde taşıdığımız çantaya herhangi bir yere bir fren telini alıp yanımıza çok rahat tamir edebileceğimiz frenler bunlar.
Bir alyanla değil mi? Bu bağlamda baktığımız zaman o zaman hidrolik disk freni tercih etme yöntemimizde şehir içinde daha uzun olmayan yerlerde herhalde daha pahalı sistem.
Daha çok tabii ki yani daha kısa süreli kullanımlar için eğer tercih ediyorsanız bisiklet kullanmayı, öyle söyleyeyim. Yani uzun yola çıkmayacaksınız. Gerçi uzun yolda da kullanılabilir. Artık yeni fren sistemleri çok kolay arıza yapmıyor. Fakat tabii ki herhangi bir arızayla karşılaşma ihtimaline karşı, yani bu dediğimiz şöyle 20-30 kilometrelik yollardan bahsetmiyoruz. Bunu uzun şehirler arası yollardan bahsediyoruz. Bayağı uzun yollardan bahsediyoruz. Bu tip yollarda tabii ki her zaman ilk isteyeceğiniz şey yolda kalmamak olur. Yolda kalmamak için de kolay çözümler üretmeniz gerekir. Bu yüzden V fren tercih edilebilir.
Evet. Şimdi, peki vites sisteminde nasıl bir vites sistemi tercih etmeliyiz? Mesela Shimano, o çok güzel Shimano diyoruz. Shimano alalım. Ve bir sürü şey var. Shimano mesela şu anda XT1000, XC1000 özür dilerim. XC1000 benim kullandığım bisiklet. Bunun arkasında Deore'nin XT seti var.
Evet.
Şimdi bu ne demek? Yani bu bir bakıyorum Tourney var, bir bakıyorsun Acera var, bir bakıyorsun bir sürü çeşit var. Nasıl gidiyor bunlar?
Bunlar tabii ki Shimano dediğimiz zaman çok mu iyi? Tabii ki değil. Shimano'nun kendi içinde farklı kalite seçenekleri var. Shimano Tourney ile başlayıp Tourney, Altus, Acera, Alivio, Deore, XT, Deore'nin XT'si, daha sonra SLX, daha sonra XTR olarak devam ediyor.
SLX var herhalde bir ara. SLX, XT. Evet.
Tabii ki bir Tourney ile Deore'yi bir tutamayız hiçbir zaman. Veya olmadı ya.
Fiyatları da ona göre artıyor.
Tabii ki bir Tourney ile Deore'yi bir tutamayız hiçbir zaman. Şimdi Shimano Tourney kullandığınızda vites geçirmeye çalıştığınız zaman ufak sesler duyarsınız. Ve bu sesler belki ilk etapta sizi rahatsız etmeyebilir. Ama eğer ki bir gün Deore kullanırsanız, bir gün XTR kullanırsanız ne demek istediğimi anlarsınız.
Evet.
O vitesin geçmeye çalışma hissiyatı insanı bisiklet sürerken yormaya başlıyor bir yerden sonra.
Şimdi bisiklet sürerken bacak boyumuzun şu şekilde olması gerekiyor herhalde değil mi? Düz olması gerekiyor.
Evet, yani selede otururken tam pedala denk gelmesi gerekiyor. Bazı insanlar görüyoruz tabii bisiklet sürerken pedal en aşağıdayken ayağının düz durması gerekirken Şu şekilde bacağı kıvrık şekilde en aşağıdayken duran bisiklet sürücüleri var.
Evet.
Bu bizi her zaman çok fazlasıyla yoracaktır. Yani bu kesinlikle bu doğru bir sürüş tarzı değil.
İlerleyen zamanlarda diz rahatsızlıkları yapar.
Yani bunun her zaman pedalın aşağıda, yani pedalın aşağıdayken bacağınızın düz şekilde duracağı şekilde ayarlamanız lazım selesini ve aldığınız bisikletin kadro boyunu buna göre tercih etmeniz lazım.
Evet, o zaman benim boyum şu, hangi bisiklet kadrosunu alayım değil de gidip bakıp eğer bu pozisyonda, şu andaki pozisyonunuzda oluyorsa o bisikleti tercih edin, değil mi?
Kesinlikle yani kadro boyu şudur. İnsan vücudunun kasıklardan ayak tabanına kadar olan boyu olarak geçer. Bu boyunuzu bir ölçmeniz gerekiyor.
Boy uzunluğu değil mi? Evet.
Bu boyunuza göre bisiklet tercih etmeniz gerekiyor. Hangi bisikletin sizin boyunuza göre olduğunu gittiğiniz bisikletçiler de illaki size göstereceklerdir, tarif edeceklerdir.
Evet. Şimdi özetle ilk başa gelirsek fazla konuyu dağıtmadan. Şimdi 3000 lira param var.
Evet.
3000 liralık bisiklet almalıyım dedik. Yanlış dedik. Bunu anladığım kadarıyla bir 500 lirasını, 400 lirasını neyse bir ekipmana ayıracağız. En önemli şey kask.
Evet.
Bunu aldık. 2500 liramız var. 2500 liralık bisiklet almam gerekiyor. Ben mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bu bisikleti ikinci el aldım. Bu bisikletin sıfırı XC1000 şu anda bu 30 vitestir. XC1000 bu bisikletin sıfırı şu anda 15-16 bin lira. Ben bu bisikleti geçen sene 2250 liraya aldım.
Evet.
Çok fazla kullanılmamıştı bisiklet. Dolayısıyla böyle bir yola gidilebilir. Özetle nasıl bir bisiklet almamız gerekiyor? Kendimiz için alacağız. Nasıl bisiklet alalım? Şehirde kullanacağız. Şehir bisikleti mi yoksa tekeri kalın diye dağ bisikleti mi? Vitesi nasıl olsun, freni nasıl olsun, nasıl bisiklet alalım?
Şimdi tekrar söylüyoruz. Tabii ki dağ bisikleti her zaman zaten üretim amacı budur. Dağda kullanmak için üretilmiştir. Şehir bisikleti şehirde kullanılmak için üretilmiştir. Yol bisikleti yol yapmak için üretilmiştir. Şimdi bizim bisiklet alırken tercih aşamasında bizi en çok etkileyen şeyin bizim bisikleti kullanma amacımız olmalı. Yani eğer ben işe gidip gelirken, okula gidip gelirken bisiklet kullanacaksam kısa süreli olarak, yani kısa süreliden kastım gideceğim yol kısaysa 5 dakikalık, 10 dakikalık, 5 kilometre, 10 kilometre yola gideceksem kesinlikle şehir bisikletini tercih ederim.
Evet. Evet.
Dağ bisikleti benim için her zaman arka planda olur çünkü tekeri kalın, daha hantal şehir bisikletine göre. Şehir bisikleti bizim için çok daha iyi bir tercih olacaktır. Dediğim gibi burada asıl maksat Asıl olay bisikleti kullanma sebebimiz. Bisikleti ne için kullanacak oluyoruz?
Köy yoluna gideceğim, köye gidip geleceğim. O zaman nasıl bisiklet alayım?
Köy yolunda kullanacaksam genel olarak yine şehir bisikletini tercih edebiliriz.
Evet, dağ bisikleti yol olmayan yerlerde dağda.
Dağ bisikleti direkt yol olmayan yerde, patika yollarda kullanılabilecek bir bisiklettir normal şartlarda. Bu demek değil ki kullanamayız. Tabii ki şehirde de kullanırız. Gördüğünüz gibi kullanıyoruz da.
Evet, ben bununla...
Yani bu kullanılmaya engel değil. Bu sadece şehir bisikleti daha az yorar. Uzun süreli işe gidip gelmede, okula gidip gelmede kullanmak için daha faydalıdır şehir bisikleti kullanmak sadece.
Evet.
Bunu söyleyeyim. Yayının başında da belirtmiştik, bir gravel model bisiklet. Bu gravel model yol, şehir ve dağ bisikletlerinin hepsinden kendi içinde biraz barındırır. Bu açıdan düşündüğümüzde daha profesyonel sürücülerin gravel bisikleti normal günlük ulaşım içinde, yol içinde daha aktif olarak bisiklet kullanan, bisiklet hayatına tam olarak işlemiş insanlar için bence çok daha faydalı bir bisiklet olacaktır.
Özetle şöyle yapalım. O zaman 3000 lira parayla başladık. 3000 lira param var. 3000 liralık bisiklete bakmıyoruz. Öncelikle kaska bakıyoruz. Sonra da alacağımız bisiklete başlıyoruz değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle arkadaşlar şunu hiçbir şekilde göz ardı etmeyelim. İnsan sağlığı her şeyden önemlidir.
Evet.
Bir model kötüsünü al, bir model eskisini al ama kaskını da alacak paranı ayır.
Yani V fren daha ekonomik bir frendir. Eğer dağda taşta kullanacaksak MTB alacağız. Yolda kullanacaksak, şehirde kullanacaksak şehir bisikleti alacağız.
Şehir bisikleti alacağız.
Bu şehir bisikleti sadece asfaltta gider anlamına gelmiyor değil mi?
Hayır, kesinlikle toprak yolda da her türlü kullanabilirsin.
O zaman şehir bisikleti bizim için tercih edilebilecek bir bisiklet.
Genel olarak yani günlük kullanım için tercih ediyorsak şehir bisikleti kesinlikle.
Şehir bisikleti alalım. V frenden kaçınmamıza gerek yok değil mi?
Gerek yok kesinlikle.
V fren de alabiliriz. Mekanik disk de alabiliriz. Tabii bu parayla alakalı bir durum.
Tabii ki yani şimdi hidrolik disk almakla V fren almak tabii ki tavsiye hangisi derseniz tabii ki hidrolik disk tavsiye ederiz.
Evet.
Ama bu biraz bütçeyle alakalı bir şey. Şimdi aynı bisikletin hidrolik disk frenlisiyle V frenlisi arasında ciddi bir fiyat farkı var.
Evet.
Bu yüzden olay genel olarak bütçeyle alakalıdır.
Evet. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Kazasız belasız bir şey olur inşallah.
Herkese iyi sürüşler diliyorum. İnşallah kazasız belasız.
Arkadaşlar özetle sizlere nasıl bir bisiklet almanız gerektiği ile ilgili video yapmaya çalıştık. Şimdi 3 çeşit fren sisteminin olduğunu sizlere söyledik. Fren sistemine tabi parayla alakalı bir durum. Eğer V freni benim daha çok param var diyorsanız V fren almayın. V fren illa tutmaz diye bir durum da yok. V fren tutuyor. İyi de tutar. Şimdi günümüzde artık çok kaliteli V fren olan sistemler de var. U fren de diyorlar.
Öncelikle tercihimiz kask olsun. Çocuklarımıza da mutlaka bu kaskı alalım. Düştüğümüz zaman ölümcül darbeyi kasktan alıyoruz. Daha önce ben kanalımda kaskla tanıttım. Tercihlerinizi yaparken buna göre yapın. Kaskınızı alın. Bütçenize göre mutlaka alacaksınız. Yani tut 15-20 bin liralık bisikleti herkes almıyor. Almayacaktır da. Ona göre ayarlıyor herkes kendini. Fren sistemini işte nerede kullanacaksınız ona göre. Ya, tekeri kalın, ben çok sevdiğim kalın tekeri severim, ben bunu alayım diye bir şey yapmayın. Kalın tekerlekli bisikletler insanları yorar. Özellikle uzun kullanacaksanız yorar. Kalın teker olduğu için patlamaz gibi bir şey de düşünmeyin. Patlar. Teker patlıyor. Zırhlı tekerler var bunun için patlamayan, daha böyle dayanıklı. Selesini kendinize göre ayarlarsınız. Bisikletleri daha önce size Kron XC75'i tanıtmıştık. Şimdi Kron XC1000'i tanıtacağız ileride. Şu andaki bisiklette Kron XC1000'i şu anda çekiyorum size. Ben dediğim gibi bu bisikletin şu andaki güncel fiyatı 15-16 bin lira ama 15-16 bin lirayı ben de veremem. Ben bunu ikinci el aldım, temiz. Siz de böyle bir şey tercih edebilirsiniz. Eğer özetle dağda kullanacaksanız yol olmayan yerde dağ bisikleti alın. Şehirde, köyde, işte stabilize yolda kullanacaksanız şehir bisikleti tercih edin. Eğer profesyonelseniz, yani hız tutkunuysanız ve bu ikinci, üçüncü, dördüncü bisikletinizse, bisiklette yani en az 3 yıllık bir tecrübeniz varsa sürekli olarak, o zaman hız bisikleti alabilirsiniz. Hızlı gidiyorsa hızlı da durmaz. Hızlı giden bisiklet yavaş durur. Fren sisteminden dolayı. Sizleri çok fazla teknik detaya boğmadan anlatmaya çalıştık. Umarım video faydalı olmuştur. Sorularınıza yorumlar kısmından cevap vermeye çalışırız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olarak destek verirseniz de seviniriz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Herkese kazasız belasız sürüşler diliyoruz. Hoşça kalın.